Merhabalar arkadaşlar, ben Ekrem Hoca. Bugün madde ve özelliklerini işleyeceğiz. Önce kimyanın bir tanımını yapalım. Kimya, maddenin özelliklerini, iç yapısını, reaksiyonlarını ve meydana gelen enerji değişimini inceleyen bilim dalıdır. Kütlesi, hacmi ve eylemsizliği olan her şey maddedir. Biz bunları aynı zamanda maddenin ortak özellikleri olarak sınıflandırabiliriz. Maddenin ortak özellikleri: bir kütle. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Hacim ise boşlukta ya da uzayda kaplanan alan olarak tanımlanabilir. Diğer bir ortak özelliğimiz ise eylemsizlik. Eylemsizlik sanki hareketsizlikmiş gibi dursa da aslında konumunu koruma isteğidir. Konumunu koruma isteği. Yani duran bir cismin durmaya devam etmek istemesi, hareket eden bir cismin de hareketine devam etmek istemesidir. Mesela bir arabada giderken frene basıldığında öne doğru hareket etmemiz bir eylemsizliktir. Ya da tam tersi, araba dururken birden gaza basıldığında arabanın ileriye gitmesi, bizim ise koltuğa gömülmemiz bir eylemsizlik hareketidir. Diğer ortak özelliğimiz elektrikli yapıda olma ve tanecikli ve boşluklu yapıda olma. Biliyorsunuz maddeler küçük küçük taneciklerden oluşmuştur. Katı maddeler boşluk yokmuşçasına sık iken sıvılarda bu tanecikler arasındaki boşluklar biraz daha fazladır. Gazda ise artık maksimuma ulaşmıştır. Baktığımızda zaten en düzensiz hali gaz olarak nitelendirebiliriz. Yine biz saf maddeleri elementler ve bileşikler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Elementler tek tür atomdan da oluşabilir, birden fazla atomdan da oluşabilir. Yani bir kere elementlerde tek tür atom olmalı. Demek ki element için şunu yazabiliriz. Tek tür atom ya da atomlardan oluşan yapılardır. Atomik yapıda olanlara gelince, atomik yapıda olanlar metaller ve soy gazlardır. Örneğin demir metali atomik yapıda bir elementtir. İşte neon soygazı atomik yapıda bir elementtir. Moleküler yapıda olanlar ise genelde ametal atomları arasında olur. Mesela hidrojen molekülü. Bakın aynı atomdan iki tane var. Oksijen molekülü aynı atomdan 3 tane, 2 tane var. Hatta bunun biliyorsunuz üçlü olanı da ozondu. Bunlar da moleküler yapıda elementler. Aynı şekilde bileşikler de moleküler yapıda olan ve moleküler yapıda olmayan diye iki kısma ayrılır. Moleküler yapıdaki bileşikler kovalent bağlı bileşiklerken moleküler yapıda olmayanlar ise iyonik yapılı bileşiklerdir. Kovalent yapılı bileşiklere örnek olarak mesela suyu örnek verebiliriz. Suda hem hidrojen hem oksijen ametal olduğundan dolayı orada bir elektron ortaklaşması vardır. Yani bunlarda elektron ortaklığı var. Moleküler yapıda olmayan bileşiklerde ise mesela sodyum klorürde olduğu gibi bunlarda da ne var? Elektron alışverişi vardır. Saf madde yani arı madde aynı cins atom ya da moleküllerden oluşmuş maddelerdir. Saf maddelerin sabit basınç ve sıcaklıkta kendisine özgü yoğunluğu, erime noktası ve çözünürlüğü vardır. Element, aynı cins atomlardan oluşan saf maddelerdir. Elementler doğada atomik ya da moleküler halde bulunurlar. Bileşikler, iki ya da daha fazla maddenin kimyasal özelliklerini kaybederek sabit kütle oranlarında bir araya gelmesiyle oluşan yeni saf maddelerdir. Elementlerin özelliklerine gelecek olursak, elementler saf maddelerdir. Elementlerin yoğunlukları sabittir. Elementler sembollerle gösterilir. Mesela şu nedir? Demirin Sembolüdür. Formülü değil. Elementlerin sabit erime ve kaynama noktaları vardır. Elementler kimyasal yollarla daha basit maddelere dönüştürülemezler ve elementler homojendirler. Gelelim bileşiklerin özelliklerine. Bileşikler de elementler gibi saf maddedir. Yine aynı şekilde homojendir. Yoğunlukları sabittir. Erime ve kaynama noktaları sabittir. Bileşikler elementlerden farklı olarak formüllerle gösterilirler. Mesela CO2. Bu nedir? Karbondioksitin formülüdür. Yani eğer buna karbondioksitin sembolü derse yanlış olacaktır. Yine bileşikleri oluşturan bileşenlerin kimyasal özelliklerini göstermezler. Hidrojenle oksijen bir araya gelir. Birisi yanıcıdır, birisi yakıcıdır. Tamamen farklı özellikte, söndürücü özellikte yeni maddeler oluşacaktır. Yine bileşikler kimyasal yollarla ayrılabilirler. Örneğin suyu elektroliz ederek kendini oluşturan hidrojen ve oksijene ayırabiliriz. Tabi şurada şunu denkleştirmemiz lazım. Bu kimyasal bir yöntemdir. Sıvıdan gaz hale dönüşüm sırasında, yani H2O sıvısının H2O gaz haline gelmesi sırasında sistem dışarıdan ısı alacaktır. Bu dışarıdan ısı alarak bu hale gelecektir. O yüzden endotermiktir. Yine düzensizliğe baktığımızda gazın sıvıya göre daha düzensiz olduğunu söyleyebiliriz. O zaman düzensizlik de artacaktır. Potansiyel enerji düzensizlikle doğru orantılıdır. Madem burada düzensizlik artıyor, o zaman potansiyel enerji de artacaktır. Yine hal değişim sırasında sıcaklık değişmeyecektir. Sıcaklık değişmediği için de kinetik enerji değişmeyecektir. Çünkü kinetik enerji de sıcaklıkla doğru orantılıdır. Tanecikler arası çekim kuvveti azalacaktır. Sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu anda kaynama başlayacaktır. Kaynayan tüm sıvıların aynı ortamda açık havada buhar basınçları birbirine eşittir.
Sıvıların buhar basıncı, kaynama noktası ve tanecikler arası çekim kuvveti ilişkisine gelecek olursak, uçuculuğu yüksek olan sıvının buhar basıncı yüksektir. Çünkü uçuculuk ve kaynama noktası ters orantılıdır. Uçuculuk ve kaynama noktası ters orantılıdır. Kaynama noktası da buhar basıncıyla ters orantılı olduğuna göre o zaman uçuculuğu yüksek olan sıvının buhar basıncı daha yüksek olacaktır. Tanecikler arası çekim kuvveti yüksekse bu maddeleri, tanecikleri birbirinden ayırmak zorlaşacağından dolayı kaynama noktası da yükselecektir. Sıcaklık yükseldikçe buhar basıncı artacaktır. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça kaynama noktası düşer. Buhar basıncı artar. Kaynama noktası yüksek olan sıvının buhar basıncı da düşük olacaktır. Gelelim karışımlara. Karışımları biz homojen karışım ve heterojen karışım olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Homojen karışımlarda biliyorsunuz aynı zamanda çözelti olarak bilinir. Homojen karışımlara biz ne diyoruz? Aynı zamanda çözelti diyoruz. Burada bir çözünme olayı gerçekleşecektir. Homojen karışımlara örnek olarak neler verilebilir? Mesela katı katı homojen karışım. Ne olabilir? Mesela alaşımlar, yani metal karışımları bunu örnek olarak verilebilir. Katı sıvı homojen karışımlar. Mesela buna şekerli su örnek olarak verilebilir. Sıvı sıvı homojen karışım. Mesela buna alkollü su örnek olarak verilebilir. Sıvı gaz homojen karışım. Mesela buna da gazoz örnek olarak verilebilir. Gaz gaz homojen karışım. Mesela buna hava örnek olarak verilebilir. Homojen karışımlar dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi görünürler. Heterojen karışımlar ise dışarıdan bakıldığında birden fazla faz oluşturmuş bir şekilde görünürler. Mesela buna örnek ne verilebilir?
Katı katı heterojen karışım. Buna aynı zamanda adi karışım da denilebilir. Mesela kum ve çakıl. Kum ve çakıl. Bakın katı katı hem homojen var hem heterojen var. Yine katı sıvı heterojen karışım. Buna da süspansiyon diyoruz. Süspansiyona ne örnek verilebilir? Katı sıvı heterojen karışım. Mesela kumlu su örnek olarak verilebilir. Bir diğer heterojen karışım sıvı sıvı heterojen karışım. Buna da emülsiyon diyoruz. Emülsiyon. Buna da yağlı su örnek olarak verilebilir. Katı gaz ya da sıvı gaz heterojen karışım örnekleri. Mesela buna aeresol diyebiliriz. Deodorant örnek olarak verilebilir. Kolloid. Kolloid karışımda ise diğerlerinden farklı olarak başka bir madde içerisinde ince tane olarak dağılmıştır çözünen. Buna kolloid karışım denir. Yani çözünen madde, burada bir çözünme yoktur ama madde çözücü içerisinde madde ne yapmıştır? İnce taneli olarak dağılmıştır. Hal böyle olunca dışarıdan bakıldığında faz gözlenmez. İşte kan, Kan, çay ve gres yağı kolloid karışıma örnek olarak verilebilir. Homojen ve heterojen karışımları ayırmanın en kolay yollarından bir tanesi kullandığımız ürünün çalkalanıp çalkalanmayacağı. Mesela kola içeceğimiz zaman çalkalamamıza gerek yok. Demek ki kola homojen bir karışımdır. Kolonya döküleceği zaman çalkalamaya gerek yok. Demek ki kolonya homojen bir karışımdır. Ama deodorant sıkılacağında, tıraş köpüğü sıkılacağı zaman çalkalamak gerekiyor. Demek ki onlar heterojen karışımlara örnektir. Karışımlar birden fazla maddenin kimyasal özelliklerini kaybetmeden rastgele kütle oranlarında bir araya gelmesiyle oluşan maddelerdir. Karışımlar homojen ve heterojen olmak üzere ikiye ayrılır. Homojen karışım, özellikleri her yerinde olan karışımlardır. Heterojen karışımlar ise özellikleri her yerinde aynı olmayan, faz oluşturan karışımlardır. Emülsiyon, bir sıvıda başka bir sıvının damlacıklar halinde heterojen dağılmasıdır. Süspansiyon, bir sıvıda başka bir katının parçacıklar halinde heterojen dağılmasıdır. Mesela emülsiyon için zeytinyağı ve su örneğini verebiliriz. Süspansiyon için ise çamurlu suyu örnek olarak verebiliriz. Aeresol, bir gaz içerisinde sıvı veya katı parçacıkların heterojen dağılmasıdır. Mesela buna da az önce vermiştik. Deodorant örneğini verebiliriz. Ya da sinek ilacı. Kolloidal, maddenin başka bir madde içerisinde ince tane olarak dağılmasıdır. Buna da neye örnek vermiştik? Çayı örnek vermiştik. Kanı örnek vermiştik. Mesela kanın içerisinde kırmızı rengi veren alyuvarlar var. Alyuvarlar ince taneli olarak içerisinde dağılmış. Böylece biz kanın her tarafını kırmızı görüyoruz. Eğer diğer emülsiyon ve süspansiyondaki gibi faz oluştursaydı kanın sadece üstü ya da altını kırmızı görecektik.
Karışımların genel özelliklerine gelince, karışımlar saf değildirler. Fiziksel yollarla bileşenlerine ayrışırlar. Aynı zamanda kimyasal yollarla da ayrılabilir. Yoğunlukları sabit değildir. Erime noktası sabit değildir. Bakın bunlar bizi aldatmasın. Erime noktası sabit değildir ama mutlaka bir erime noktası, bir kaynama noktası vardır. Karışımda farklı cins atom veya moleküller bulunur. Bileşenlerinin kimyasal özelliklerini kaybetmezler. Bunlar homojen ve heterojen olarak görülebilirler. Hal değişim grafiklerini inceleyecek olursak, burada alkol ve suyun, yani alkollü suyun kaynama noktası grafiğini inceleyelim. Şimdi bu nasıl bir şey olacak? Alkol ve su 78 derecede, 78 derecede öncelikle madde ısınacak. Belli bir değerden başlayacak ve ısınacak. Nereye kadar? İlk önce 78 dereceye kadar. Alkolün kaynama noktası daha düşük. İşte bu noktada alkol kaynayacak. Bakın kaynadı. Alkol kaynadıktan sonra bu sefer sadece su kaldığı için suyun kaynama noktasına yükselecek. Sonra burada bir basamak yapacak ve en son yoluna devam edecek. Bakın grafiğimiz böyle bir şey olacak. İlk önce alkol kaynadı. Çünkü bu 78 derece alkolün kaynama noktasıydı. Sonra da su kaynadı. Gördüğünüz gibi bazı karışımların hal değişim grafiklerinde sıcaklık sabit kalabilir. Tuzlu suyun ısınma grafiğine geldiğimizde, şimdi tuzlu suyun net bir kaynama noktası yok. O yüzden tuzlu su belli bir sıcaklıkta kaynama noktasına kadar yükselecek. Daha sonra kaynama esnasında tuzlu suyun derişimi değiştiği için kaynama noktası da yükselecektir. Yani sabit kalmayacaktır. Sonra belli bir yerden sonra artık sabitlenecektir. Peki buradaki olay nedir? İkinci aralıkta, şu aralıkta doymamış tuzlu su varken bu aralıktan sonra artık doymuş tuzlu su oluyor. İşte bu karışımların grafikleri bu şekilde olabilir. Yani hal değiştirirken sıcaklıkları sabit de kalabilir, sabit kalmayabilir.